Resist atı nereden esti oğlum Westmaster Challenge'ı ya? Kardeşim benim, niye Westmaster'da challenge verdin? Adamı psikolog yaptınız, donate alacak tavsiye başına. <laughs> Biyoloji yürü. Gökay'ın beyninden aynı anda o kadar pis şeyler geçiyor ki en masumun saniyeler içerisinde seçip cevap vermeye çalışıyor. Arada kal geliyor, bu doğru. Resist'im geçeyim mi ya? Harbiden Westmaster'a. Trollemiyorsan. Ama hiç atasım da yok ya. Ama yirmi beş sub da şimdi çok iyi teklif verdin ya. Abi sen bilirsin. Vallahi trollemiyorsun değil mi bak? Dün trollendim zaten. Resist. Vallahi trolleme oğlum. Çok, çok stresli olur öyle de ya. yirmi beş abone için. Bana geldi sandım. Bana geliyor oğlum. Size kim yazsın ya?
Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Al
Kanka bu ne ya? Adamsın. Sen Kemil mi oynuyorsun? Ölmedi ama. Meh. Önden kaparo mu? Bir tane kaparo sub isteyelim mi? <laughs> Resist dün atmıştı ya. Resist'im yapar da. Benim Westmaster'da maç oynayacak. Ama Cemil'in yan çarıysa da bilemem yani. Abi tipin kızlarda etkisi var mı? E var tabi oğlum. Bir tane değil, yüzde yirmi peşinat. yüzde yirmi peşinat. Peki harbiden beş sub önden atıyor musun? Kanka ben onu keseceğim de altı level ya.
altı Y oldu kanka da. Bunun blue buff'ı niye bitmiyor? Yavaşlatacağım. Skill'im yok. bir milyon, bir milyon ölsün.
Öl artık öl.
Niye ittirdin kanka?
Ne bileyim kanka.
Gel gel burayı da ittirelim gel.
Can doldurayım da kurtçukları alayım dedim ya. W bastım ya.
Hı. Keseriz bu arada onu.
Dün attım zaten A Q, niye yalan söyleyeyim. Bu doğru. Atarım kardeşim ya. Bir maç atarım. Senin canın sağ olsun. Senin canın sağ olsun dümenden. <laughs> At abi, bir maç yenemezsen yine sürpriz yaparım, sıkıntı yok. Peki beni şaşırtıyor musun? Peki abine şov yapıyor musun? Abi düğün zamanı elli suba düğün davetiyesi veriyor musun? Veririm. elli suba düğün davetiyesi veririm. Ama düğünde de takacaksın. <laughs> Ulan ya. Düğünde beş saf. Oo, o zaman zaten maliyetin çıkarmaz. Takıdır inşallah. Dümenden <laughs> dilenmece. Oğlum ben böyle arada gırgırına şamatasına böyle muhabbet yapıyorum ya. Adam gelmiş diyor ki. Adam dün geldi gece yarısı, etmediği küfür kalmadı. A Q dilencisi. <laughs> yüz lira için böyle. <laughs> Çok eğlendim gece ya. Aha attım. Selamun aleyküm. E'si yokken maalesef hiçbir şey yapamıyor. Peki harbiden şakadan anlamıyorlar mı? Sakin ya.
Adam sana yazdı bir yer sal beni.
Salmam. Abi biliyorum beni tanımıyorsun etmiyorsun. Belki hakkımda da kötü düşünüyorsun ama düğüne çok gelmek isterim. İçtenlikle söylüyorum bu. Kardeşim bir dur. Düğün yapalım. Belki hiçbiriniz burada olmayacaksınız ben evlenene kadar. Hayat ne gösterecek bilmiyoruz ki. Ben iki sene sonra evlensem, Kick'te yayın yapmıyorsam hanginiz bana ulaşıp düğüne geleceksiniz ki? Abi Rampage sponsoru gerçek miymiş? Yok değilmiş de benim çok içimde kaldı. Logolarını yine de koydum. <laughs> Kendimi iyi hissetmek istedim. Gelmiş gibi yapıyorum. Kanka ulti attım, tutarsa ne, ne hala? Geldim kardeşim.
Tamam, Ignite'im geldi, atamadım.
Kanka ben bunu keseceğim de. Minyonlara ölmeyeyim.
Aa.
Abi Rampage sponsor mu, sen bizi mi kandırıyorsun sponsor? Abi kazanman için hak etmen lazım.
Okey.
Kardeşim insan şöyle der abi, karşı jungle'a otuz kere pompa yap. Şöyle <laughs> bir yer yine zehir edecek oyunu. Ederim ya, sıkıntı yok. Tam yapacağım ya, bu maçtan sonra geçeceğim Westmaster'a bir maç. Seni mi kıracağım artık ya? Senin canın sağ olsun. Taş taşın sağ olsun kardeşim benim. Kanka çocuk sana geliyor da bot lane bizim yine öldü.
Kanka Gragas hep burada zaten. Sıkıntı yok, alıştık.
Bot lane sana gel geliyor demedim kankacım. Queen geliyor ya.
Ha. Gel.
Kesemiyorsunuz ki adamı.
Yani nasıl kesemezsin ki canım benim. Kraken'in var. C C'ye çekiyorum. Neyse ultileri takası.
Kanka ben onu keserim ya oradaysa. Var mı görüş?
Base atayımdır o büyük ihtimal.
Attırmadım.
Eline sağlık.
<laughs> Görmedi bile adam ben söyleyene kadar.
Görmedim valla, minyonları alıp gitme taraftarı.
Bak wave'i ittiriyorum. Espriyi anladın mı? <laughs> Kanka sinirim bozuldu. <laughs> Tamam tamam özür dilerim. <laughs> Kafayı sıyırmaya ramak kalmış. Abi ölmeyin artık ama ya. Ben sizi taşıyamam ki. Kuleyi aldım. Word. <laughs> Kuleye vursan ölmezdin abi. Doğru. Arkadaşlar şöyle bir hesap kitap yapsam. Jhin'e çıktığı gibi ulti atsam. Sonra bu bir klip olsa. Nasıl olur? Ne dediniz o işe?
Gragas'ın ultisi yok.
Şöyle hesaplayacağım tam çıkıp base'e yürüme süresini. Şşş. Olmaz mı?
Ölürse küfür ederim. Kanka bunlar yine bot botu dörtlediler ya.
Şu an şu an çıktı arkadaşlar. Şu an şurada.
Ya çıldıracağım. Öleceğim ben burada. Dört kişiler.
Neyse kanka geldim, tapa geldim. <laughs> Hesaplayamadım ya.
Bizim takım çekmeye devam ediyor.
Abi Morgana ölse hepsini keseceğim ya. Flash at, Morgana'yı kessem orada ölümün dansı resetlense hepsini keseceğim ya. Morgana bir Morgana bir ölmedi ya. Yo birini kestim zaten. Morgana ölse bu reset alacak, ölmeyeceğim ya.
Kuleyi alalım gel.
Evet, sonsuza kadar kovalıyor bu, haberiniz olsun diye söylüyorum sadece.
İçin canını ver.
Çara bak. <laughs> Çok güzel ya. Beyler hazır olun. Hazır olun beyler. N T. Bir gün olacak. <laughs> Olacak olacak. Az kaldı. Ne kadar mantıklı ya. Hiç full can. Öldün kardeşim.
Ruhumun derinliklerinde uyuyan bir şeyi uyandırdım.
<laughs> Sen ne salak çarsın. Harbiden öyle. Hala bozuk ya. Ya bir de bak Hidra almadık daha bunu. Ay! Yok görmüyor mesajı. Bronzdan altına en rahat neyle çıkarım? Shaco ile çıkarsın ya. Shaco tertemiz. Ama alamazsın Shaco'yu, o yüzden Lillia oyna. Dümenden ulti. Oğlum ultinin bekleme süresi otuz saniye lan. Kaç saniye? elli saniye. Durmadan atabiliyorsun. Bir de birazdan iki eşya daha alacağım, bekleme süresinde azalma. Bir de on altı level olacağım. O saatten sonra full ult. Ha, bizim takım yine yat aşağı oldu. Ama Emre dediğini yaptı kardeşim benim. Çok fit diyeceğim şu an, çok kendime geleceğim dedi.
Aynen abi. Bu campliyorlar böyle dört kişiler orada.
Aslanım, aslanım benim aslanım.
Emin ediyorum ensene böyle bir çapraz koyacağım.
<laughs>
Ekranda yüz öpüşeceksin amına koyayım.
Emre'nin neyine kemil ya?
Oğlum ben lane, lane'imde kendim oynadım zaten. Bak bu kadar camplemelerine rağmen farmda öndeyim adamda.
Maalesef ben çıkınca lose'lar başlamış. Kardeşim hoş geldin. Yani <laughs>
Ya ama bak.
Amına koyayım ben gidiyorum ya.
Ben gidiyorum diyor. Kıyamam lan ben sana. Senden değerli değil be. Hoş buldum abi. Yemek yedim, mideme oturdu. Oğlum kaçamazsın ki. Kaçıyor musun lan? <laughs> Hemen şöyle basayım, canımı fullleyeyim bir. Tamam. Full can. Teşekkür ederim. Ucube çar ya. Abi en oynayamam dediğin çar ne? Düşünmem lazım. Vallahi düşünmem lazım. Adam tuvalete gitti beyler sinirden. Baron'a vuramıyoruz ama ya. Aa tuttu be. Lux ultisi olsa tutardı ya. O tuttu be. Jinx oynayamaz bu adam. Opsiyonel. Kardeşim ben eskiden Jinx main'dim? Jinx, Jinx. Sponsora V I P verelim ya. Sen veremiyor musun? Modlar veremiyor mu? Onu unuttum vallahi ben. Direkt yayına geçtik ya. Bir Karthus Jungle gelsin. Gelir. Cık, öleceğiz. <laughs> Thank you. <laughs> Güzel çar. <laughs> Hay YouTube oldu harbiden. Bu ne oldu oğlum ya? Bu nasıl bir şey hocam ya? Oğlum full can çıktım bak. Milisaniye ile Gragas beni ittirdi ya. Gragas beni ittirdiği sırada bam. Mükemmel oldu. O sırada bir daha W geldi. Ultiler YouTube'a gidiyormuş meğerse. Bak ultiler kime gidiyor göstereyim sana. Kanka buraya gel. Selamun aleyküm.
Öldü. Yani. Aa öldü. Kanka sen artık onu yapamazsın bu arada benim karşımda, haberin olsun. Var ya, keşke W W yapsaydım ya. Tek ultisini ölmem dedim ya. My bad. W W yapsam keserdim ya. Ultisinin hasarını azaltayım dedim, yine execute etti ya. W <laughs> yat yazıyor. <laughs> W W atsaydık muhtemelen yaşardık ya. Burası bize yazdı. Direkt W W yapsaydım keserdik. W W. Ya arkadaşlar ben öl hani ben öldüğüm zaman pek bir şey yapamıyoruz şu an. yirmi sekiz kilim var ya. otuz bir kill katkısı. Evet, infaz veriyor ya Uğur'cum, o yüzden öyle oldu zaten ya. İnfaz etti adam. Char yürümüyor şu an ya. Nasus keserlerse bitti bu arada oyun. Çok kötü ulti. Hadi canım be. Games abi sesiyle. Ah be. Ah be. Şimdi atsam. W basa basa koşsam oraya.
Gelip şuna vursaydınız keserdik, ben de ölmezdim. Orospu çocukları.
Ya oğlum bak. Beni ittirme artık. A F F geldi. <laughs> Bu nasıl can? <laughs> Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum? Hadi be. <laughs> Kasmış Syndra'ya tek attık. Allah belasını versin. Midem bulandı, bu ne demiş. <laughs> Güzel de işte bu kadar. YouTube'um bu efsane bir video oldu. Hayatımda çektiğim en güzel briar videolarından birisi olabilir. Ana kanala bir ara A P briar yapmıştık. Onunla yarışacak derecede oldu. Seviyorum sizleri. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yayınlara da gelin. Her akşam sekizden sonra falan canlı yayındayız. Yemek yerken izleyenlere afiyet olsun. Bay bay.